Selamünaleyküm. Ee, şu anda sizlere marş kolektörünü nasıl sökeriz onu göstereceğim. Ee, çünkü ben bunu sökmeyi bir ustadan öğrendim. Öyle basit. Ama bir tekniği var. O tekniğini göstereceğim şimdi. Şöyle öncelikle şuradaki vidayı, şuradaki vidayı çıkartacaksınız. Ee, sekizlik vida bu. Bu sekizlik vidayı komple söktükten sonra şu şekilde çıkartacaksınız. Şununla beraber. Bunu çıkartıp e, bu vidayı bu sefer tam yerine oturtmuyorsunuz. Gene senteyle beraber şurayı oturtturacaksınız, şurasını. E, şöyle takıyorsunuz ama tam böyle şey yapmıyorsunuz. Tam iyice sıkıştırmıyorsunuz. Çünkü bunun e, yivi tutması lazım. Bunun içinde sente varmış, onu attıracaksınız. Sonra çekiç veyahut da şöyle bir şeyle e, şurayı şu şekilde arka kısmından şuradan destekleyerek, bu şekilde destekleyerek şuradan e, desteklediğinizi farz edelim. Kamerayı tuttuğum için şuraya iki defa sert bir şekilde vuruyorsunuz. Bunu kanıttırarak e, bu tarafa gelmesini, e, kuvveti bu tarafa iteceksiniz. İki defa şuraya sert vurunca içindeki senteyi atacak ve bu buradan ne olacak? Çıkacak. Bu buradan çıkacak ve siz de başarı elde etmiş olacaksınız. Bu şekilde çıkacak. İnşallah faydalı bir video olur.